Merhaba değerli izleyiciler. Bizleri uzaktan, yakından, memleketimizden, il dışından, yurt dışından izleyen kıymetli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz ve okuyucularımız, herkese hayırlı günler diliyoruz. Bugün Merkez Yayın Grubu olarak yepyeni bir kadroyla sizlerin karşısına çıkmak arzusunda olduk ve bugün sizlerin karşısındayız. Tabii elimizden geldiğince bu memleketin tüm değerlerini sizlerle paylaşmaya, sizlere ulaştırmaya, sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Efendim, normalde 29 yıllık bu mesleğin içerisindeyim ve 2013 yılında Merkez Yayın Grubu'nu kurarken sadece Afşin'de değil, Afşin'in de dışında il merkezimizde ve diğer ilçelerimizde de haber noktasında çok aktif olacağımızı en başından söylemiştim. Geldiğimiz noktada 2013 yılında Afşin Haber Merkezi ile başlayan serüven bugün 10. haber sitemizle devam ediyor. Efendim, 10 haber sitemizle tam 11 yıldır sizlere hizmet veriyoruz. Tabii ben bugün özellikle basın toplantısını hem yazı işleri müdürlerimizle hem de yayın kurulumuzla yapmamızdaki sebep hem okuyucularımıza, izleyicilerimize, dinleyicilerimize bir teşekkür etmek. Çünkü özellikle de sizler varsanız bizler varız. Hem de onlara kısa da olsa bir tanıtmak, onların temsil ettiği yayın kuruluşlarını sizlerle paylaşmak ve bunun yanı sıra da özellikle yeni yayın döneminde neler bekliyor sizleri, onları paylaşmak arzu ettik. Efendim, o vesileyle bugün karşınızdayız. Tabii şimdi bu isimler yeni değil. Ömrüm boyunca hep onları yanımda ve arkamda gördüm. Onlar sayesinde de bu konuma gelmiş durumdayız. Elhamdülillah şu anda çok ciddi manada bir okuyucu kitlesi, dinleyici ve izleyici kitlesine sahibiz. Tabii ki bu başarıların arkasında yatan bir ekip var. O yüzden bu ekibi bugün ekran karşısına çıkarmak istedik. Tabii <clears throat> şimdi yayına aldığımız her haberdeki her kelimenin sorumluluğu var üzerimizde. Bunun yükü var. Bunu biliyoruz. Ve sorumlu ve seviyeli yayıncılık noktasında da belli bir konuma gelmek için cidden çok gayret gösterdik ve bu işin de külfetini çektik. Elhamdülillah Merkez Yayın Grubu olarak hem sorumlu hem de seviyeli bir yayıncılığın zirvesi noktasındayız diyebiliriz. Efendim şimdi 5 haber sitemiz var malumunuz. Afşin Haber Merkezi'nin yanı sıra Maraş Haber'in Merkezi, Elbistan Haber Merkezi, Göksun Haber Merkezi ve Afşin Haber. Efendim bu saymış olduğumuz yayın kuruluşlarımızın tamamı Basın İlan Kurumu'na üye kuruluşlar.
Ve bölgeye baktığımızda, bölgedeki basın kuruluşlarına baktığımızda Merkez Yayın Grubu bir yayın kuruluşu olarak bünyesinde 5 haber sitesiyle basın ilan kurumuna üye olan ilk ve tek yayın kuruluşu diyebiliriz. Bu açıdan da gururluyuz diyebiliriz. Tabii bu haber siteleri bir gün haber atıp 5 gün beklemiyoruz. Her gün mutlaka güncellenen haber siteleri, tüm yayın organlarımızı da göz önünde bulundurursak 10 haber sitesinde günlük toplamda 40 tane haber yayına alan bir yayın kuruluşuyuz diyebiliriz. Efendim tabii Maraş Haber'in merkezi sitemizin Yazı İşleri Müdürlüğü'ne çok kıymetli abim, özellikle de kültür, sanat ve edebiyat dünyasının çok yakından tanıdığı, kendisini şair olarak bildiği, eserleriyle de gelecek nesillere katkı sunan kıymetli abim Tahir Görenli Yazı İşleri Müdürü olarak atandı ve bu görevi üstlendi. İnşallah haberlerimizi artık onun kaleminden okuyacağız. Efendim Afşin Haber sitemizde malumunuz 30 yılı aşkın TRT Afşin temsilciliği görevini de yürüten ve hala yürütmekte olan, bunun yanı sıra da emekli bir eğitimci olmanın verdiği olgunlukla da bu memleketin tüm değerlerine hakim, bilgi ve birikimiyle de bize sürekli yol gösteren Muzaffer Vural Hocam atandılar ve bu görevi üstlendiler sağ olsunlar. Tabii ki şu an içinde bu öncekinde de haberlerini hocamın kaleminden okuyoruz. Efendim Elbistan Haber Merkezimiz kurulmuştu yakın bir zamanda. Elbistan Haber Merkezimizde de yine çok kıymetli bir isim, bu bölgenin değerlerine hakim bir isim Ali Doğan abim atandılar ve çalışmalarla da son günlerde zaten sahada sürekli olarak görebiliyoruz. Efendim Göksun Haber Merkezi malumunuz Göksun'da yayın kuruluşu olarak hemen hemen tek yayın kuruluşuyuz diyebiliriz. Efendim malum Göksun Kaymakamlığı Yazı İşleri Müdürlüğü'nden çok yakın bir zamanda emekli olmuş bir ismi biz Göksun Haber Merkezi Yazı İşleri Müdürü olarak atandık. Efendim Mehmet Gören inşallah sizlere Göksun'umuzdan çok kıymetli yazıları, tanıtımları, değerleri, haberleri yansıtacaklar. Aslında yansıtmaya da devam ediyorlar. Tabii Mehmet Bey'in de özellikle kaleme aldığı 11 tane eseri var ki bizim bu memleketimizin tüm değerlerine hakim. Bu da bizim için artı değer olarak kayıtlara geçiyor. Efendim malumunuz yine çok yakın bir zamanda Merkez Yayın Grubu yayın kapsamında ashabıkehf.com haber sitesi kurdu ki bu site aynı zamanda bir Ashab-ı Kehf Akademisi görevi görüyor. Bunda da yine Afşin Ashab-ı Kehf Gönül Elçileri Derneği Başkanımız Hüseyin Bozkurt Yazı yayın yönetmeni olarak görev yapıyor. Tabii Ashab-ı Keyf dediğimizde hem ilçemizde hem de ilçemiz dışındaki tüm tanıtımlarda, programlarda, etkinliklerde en önde yürüyen bir isim olan Hüseyin Bey'i de biz ashabıkeyf.com haber sitesinin yayın yönetmenliğine getirmekle en doğru işi yaptık diyebiliriz. Ve bu isimler, yine söylüyorum, zaten gönüllü olarak bu işleri yapan, bu hizmetleri sizlere ulaştıran isimler. Efendim tabii bizler 2009 yılında da 7sevin.com ismiyle Sevin Köylerini tanıtım sitesi kurmuştuk. İlk sitemiz buydu ve bütün acemiliğimizde bu sitelerimizde atmıştık. Efendim 7sevin.com 7 yıl sonra 7. site olarak tekrar yayına girdi ve Süleyman Çimpolat kardeşimiz nasıl Sevin'e değer katıyorsa sitemiz üzerinden de inşallah ilçemize değer katacağına inanıyoruz. Bu noktada da bugün onlarla karşınıza çıkmayı arzu ettik. Efendim tabii yine söylüyorum, bunun haricinde Afşin İş Merkezi sitemiz var ki 6 yıldır bu şehrin iş dünyasında rehber görevi yapıyor ve iş dünyasının tamamı o sitelerimize ekli ve iş dünyasıyla alakalı tüm haberler de yine o sitede yürüyor. Kıymetli kardeşimiz Hacı Mustafa Demir bugün yoğunluk sebebiyle katılamadılar, aramızda yoklar. Bu sitemizde yayın yönetmeni olarak görev yapacak ve elimizden geldiğince iş dünyasının bütün gelişmelerini o site üzerinden sizlere duyurmaya devam edecek. Tabii efendim bir de Yarpuz Edebiyat Dergisi ismiyle bir edebiyat dergisi çıkarıyoruz ki 2019 yılında kuruldu. Aylık olarak devam etti ve deprem sonrasında da 2 ayda bir yayınlanan kıymetli bir eser. Şimdi Kültür Bakanlığı kayıtlı e-dergi olarak geçen Yarpuz Edebiyat Dergisi aslında edebiyat şehri Afşin'in tüm varlığını, tüm değerlerini dünyaya duyuran, bu anlamda da yani edebiyat şehri Afşin'in de dış dünyaya açılan bir kapısı olarak algıladığımız kıymetli bir yayın. Bugün İlker Gülbahar hocam aramızda olamadılar yoğunluk sebebiyle ama selamlarını iletelim. İlker Gülbahar hocam yayın yönetmeni olarak görev yapıyorlar ve Yarpuz Edebiyat Dergisi de eksiksiz yoluna devam ediyor. Tabii efendim bu noktada bir sitemiz daha var ki Başarılı Kadınlar Türkiye formatında ve özellikle de ülkemizin başarılı kadınlarını biraz daha ön plana çıkaran ve bizim bu bölgemizdeki başarılı kadınlara da ülkemizin her tarafı için de bir kapı görevi görecek Tanıtım noktasında kıymetli bir yayın oldu ve elhamdülillah yayına başladı. Test yayınlarını geçti. Çok da güzel ilgi alaka görüyor ve şu anda da kadınlarımızla alakalı yayınlarımızı bu site üzerinden yürütüyoruz. Efendim bu sitemizin yayın yönetmenliğine ise Afşin İş Kadınları Derneği Başkanımız kıymetli insan Selma Özdemir yayın yönetmenliği yapacak. Bu noktada çok da isabetli bir karar aldığımızı söyleyebiliriz. Sebebi şu, Afşin İş Kadınları Derneğimizle Selma Hanım hem kadınlarımızın dertlerini, sıkıntılarını, problemlerini ve başarılarını biliyor. Hem de kendisi de bir esnaf olması dolayısıyla iş dünyasında çok yakından bilen birisi. O sebeple Selma Hanım'a ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bizleri kırmayarak bu görevi de kabul ettiler. Bu noktada da Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum ben kendisine. Tabii spor olmazsa olmazımız. Sosyal medya hesaplarımız arasında biz sporu da unutmadık. Kahramanmaraş Spor Merkezi sosyal medya hesabı yöneticisi olarak da yayın yönetmenliğine Selçuk Kayapınar hocamızı biz atadık ve Selçuk hocam özellikle de Wushu, Kung Fu gibi uzak doğu sporlarında vermiş olduğu katkıyı, sunduğu katkıyı bu sitemiz üzerinden de spora yapacaktır diye buna inanıyoruz, öyle düşünüyoruz ve ondaki heyecanı da görüyoruz. Bu noktada da elhamdülillah sağ olsunlar bizleri kırmadılar, sitemizde yayınlanıyor, yayın yapıyor. Efendim tabii elimizden geldiğince zaman zaman yayınlarla biz yayın kurulumuzu sizlerle buluşturmaya çalışacağız ve onların en azından bu memlekete değer katmak adına yaptıkları ve yapacakları çalışmaları sizlere an be an duyurmaya çalışacağız. Ben huzurlarınızda hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Ömrüm boyunca zaten onları her zaman için yanımda ve arkamda gördüm. Bugün Merkez Yayın Grubu bu pozisyona gelmişse, 10 haber sitesine ulaşmışsa onların sayesindedir, onların gayretleriyle, çabalarıyla olmuştur. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Efendim tabii Merkez Yayın Grubu 3 şey üzerine bina edilmiştir diye başladık. Samimiyet, güler yüz ve ahde vefa. Efendim samimiyetin olduğu olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Biz buna inanarak yola çıktık 29 yıl önce. Efendim güler yüz zaten bizim için olmazsa olmazdı. Yani Merkez Yayın Grubu'na gelenler bilirler ki bugüne kadar 48 ülkeden 1,5 milyona yakın misafir ağırlanmış bir merkez burası. Bu kapıdan içeri girenler güler yüzle ağırlanıp yine güler yüzle uğurlanırlar. O olmazsa olmaz. Efendim son olarak ahde vefa mutlaka olması gereken bir şey. Yani vefa çok önemli, ahde vefa çok önemli. Biz bu üç değerin bilincinde olarak bir yayıncılık ve faaliyet anlayışı içerisindeyiz. Tabii bu noktada elimizden geldiğince zaman içerisinde onların yaptığı çalışmaları sizlerle paylaşacağız dedik. Bu arada ben Bir şeylerden daha başlayarak, bahsederek yayını kapatmak istiyorum. Efendim, normalde hem Sanal Basın hem İnternet Yayıncıları Derneği hem de Basın İlan Kurumu üyesi yayın kuruluşuyuz. Bu noktada da ben gelmiş olduğumuz konumda bu kuruluşların öneminin çok olduğunu ifade etmek isterim. Tabii bu merkezde neler yapılıyor kısaca bahsetmek gerekirse, şimdi Gönül Elçileri Derneğimizle birlikte bir mavi kapak ve tekerlekli sandalye kampanyası sürdürüyoruz ki yaklaşık 12 yılda biz 149 ailemizin tekerlekli sandalyesini teslim etmiş bulunuyoruz. Ailelerin yüzündeki gülümseme bizim bütün yorgunluğumuzu da sıkıntılarımızı da üzerimizden alıyor. İstanbul'da faaliyet gösteren Afşin Ashab-ı Kehf Dostu Kültür ve Çevre Derneğimizde de Yaşayan Değerlerimiz, Gazilerimiz, Gençlerimiz adıyla bir proje yaptık. Paydaşıyız, en büyük paydaşıyız. Çünkü belgesel programlarını bizler gerçekleştirdik. Biz ilçemizde yaşayan 35'e yakın gazimizin belgeselini, röportajını yaparak gelecek nesillerimize hem kayıt bıraktık hem de değerlerimize sahip çıkmış olduk. Efendim, pandemi döneminde dezenfektan ve maske kampanyaları düzenleyerek bu şehrin insanına en azından yardımcı olmaya çalıştık. Az önce bahsetmiştim, Afşin İş Kadınları Derneğimizle kahverengi askı giyim kampanyaları sürdürdük ve ücretsiz bir giyim merkezi açtık. Bu giyim merkezinde ihtiyaç sahipleri için bir en azından alışveriş alanı oluşturduk. Efendim, doğa koruma ve milli parklarla yabani kuşların telef olmaması gibi çok büyük bir projede paydaşız ve şu ana kadar da 20'den fazla telef olmak üzere olan yabani kuşu biz telef olmaması ve tedavi görmesi için doğa koruma milli parklara teslim etmiş bulunuyoruz. Efendim, Efsus yayınlarıyla birlikte Kitaplar 309 Yıl Uyumasın kitap kampanyamız oldu ve bu kapsamda da ilçemizde 2 şehit bir okul kütüphanesi kurduk. Hala kitap kampanyalarımız da artarak devam ediyor. <clears throat> Efendim, ilçemizde bir ressamımız var. Ressam Ülger Gülbahar. Onunla birlikte de şehitlerimizin resimlerini kara kalem olarak çiziyoruz ve ailelerini ziyaret ederek onları unutmadığımızı ve onların her daim yanlarında olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Yine Gönül Elçileri Derneğimizle birlikte Atlas Dağı başta olmak üzere Yeşil Hayata Destek projeleri kapsamında ağaç dikimleri gerçekleştiriyoruz ve bunlarla da gelecek nesilimize örnek olmaya çalışıyoruz. Efendim, yine Merkez Yayın Grubumuzun en büyük projelerinden bir tanesi 26 yıllık bir arşiv çalışması. Afşin'imizin kütüphane çalışması, arşiv kütüphanesi ve 1951 yılında Hayati Vasfi Taşyürek'le başlayan kitap çıkarma serüveni şu anda 1200'lere ulaşmış ve bu eserlerin de 1000 tanesi bir araya burada getirilmiş, arşiv oluşturulmuş durumda.
Efendim yine gönül elçilerimizle birlikte Ramazan aylarında özellikle kumanya desteklerimiz de devam ediyor. Çalışmalarımız sürüyor. Yarpuz Edebiyat Dergimizle de ortak yaptığımız çalışmayla yazar imza günleri ve söyleşi programları gerçekleştiriyoruz. Tabii bizler Merkez Yayın Grubu olarak sadece kendi kuruluşumuza hizmet etmiyoruz. Bunun yanı sıra da ona yakın sivil toplum kuruluşuna da üyeliklerimiz devam ediyor ve bu üyelikler sayesinde de efendim memleketimizin en azından insanlarına bir nebze olsun destek vermeye çalışıyoruz. Tabii ara ara canlı yayın programları oluyor. Aslında haber merkezimiz bünyesinde 16 farklı canlı yayınımız var ama bunlardan 7 tanesi aktif olarak devam ediyor. İşte Gönül Bağı Türkü programı, Sürmanşet Siyaset programı, Ekonomi Gündem gibi İş Dünyası programı, Bir Umut Işığı gibi özellikle depremde çalışan, gayret gösteren, hatta yıkılmış binaların altına giren insanlarla yaptığımız çalışmalar vardı. Ve Yarpuz Edebiyat Dergisi ile birlikte yürüttüğümüz Yarpuz Esintisi programı ve Şehrin Gündemi. Bunun yanı sıra da Afşin Halk Ozanlarımızla birlikte Bizim Sazımız, Bizim Sözümüz Türkü programı gerçekleştiriyoruz. Tabii bizim haber merkezimizi özellikle dijital anlamda buraya gelip göremeyenler gezebilirler. Bunun da çalışmalarını devam ettiriyoruz, yürütüyoruz. Efendim sportif anlamda da az önce Kahramanmaraş Spor Merkezi'ni söylemiştik. Bunun yanı sıra da Gönül Elçileri Derneğimiz kapsamında bir Ashab-ı Keyf maratoncuları grubumuz var ki onlar 20 ilde 20 maratona katılarak, ya aslında her sene katılıyorlar. Sürekli olarak madalyalarını bu merkeze getiriyorlar. Bunun yanı sıra bir de Ashab-ı Keyf adıyla Veteranlar Futbol takımımız var. Onlar da çok yakın bir zamanda bölgede üçüncülük elde etmişlerdi. Bunları da ifade edelim. Tabii sosyal medya hesaplarına gelince 30'dan fazla sosyal medya hesabı yöneten ve bu hesaplarda yayınlarını sürdüren bir yayın kuruluşuyuz. Kahramanmaraş bölgesine baktığımızda basın yayın noktasında en fazla sosyal medyayı kullanan bir yayın kuruluşuyuz. Bunu da ifade etmek istiyorum. Efendim yayınımızı sonlandırmadan bir hayalim var derler ya, işte onu da ifade edeyim. Ondan sonra müsaadenizi isteyeceğiz. Efendim biz bir hayalimiz var. Bu şehre inşallah 300 metrekare alanda 7 odalı bir proje kazandırdık ama artık bize yetmiyor. Özellikle memleketimizin değerlerini bir çatı altında toplayabilmek ve gelecek nesillerimizin, çocuklarımızın özellikle doğdukları şehrin değerlerinden habersiz yetişmemeleri için çalışacağımız, çabalayacağımız ve gayret göstereceğimiz, yayın ve faaliyetlerimizi sürdüreceğimiz 2000 metrekare alanda 50 odalı bir merkez planlıyoruz. Efendim bunu bir hayal olarak, bir hedef olarak önümüze koyduk. Bir sene sonra olur, 5 sene sonra olur ama inşallah olur diye düşünüyoruz. Efendim bugün özellikle sabırla bizleri dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve Bugüne kadar olduğu gibi sorumlu ve seviyeli yayıncılıkta bugünden sonra da işte bu gördüğünüz devasa ekiple birlikte daha da sorumlu, daha da seviyeli olarak yayınlar gerçekleştireceğimizi ifade ediyoruz. Herkese <clears throat> Merkez Yayın Grubu'ndan, Maraş Haber'in merkezinden, Afşin Haber Merkezi'nden, Elbistan Haber Merkezi'nden, Göksun Haber Merkezi'nden, Afşin Haber'den, Afşin İş Merkezi'nden, Yedi Seven Haber'den, Yarpuz Edebiyat Dergisi'nden, ashabıkeyf.com'dan ve başarılıkadınlar.com'dan hayırlı günler diliyoruz efendim.